Bizi o kadar üzüntünün içerisinde biraz daha fazla üzen nafaka borçlarının ötelenmemesiydi.
Evet.
Ve hatta şunu söyledik o zaman, yani bu nasıl bir şeymiş ki böyle bir durumda bile nafaka, sadece nafaka tehir edilmiyor.
Evet, evet. Yani çok trajik bir konu. Gerçekten yani zaten boşanmış e, ve bir şekilde kendisi hayata tutunmaya çalışan insanlar açısından evi başına yıkılsa da, kendi kayıpları olsa da depremden dolayı bunların hepsini yok sayıp sağlıklı, başarılı, işte bütün imkanları devam ediyormuş gibi nafaka borcunu takip etmeye yönelik adli mercilerin kesinti yapmaması, onların istisna tutulması büyük bir psikolojik darbe, sosyal ve ekonomik darbe gibi oldu vatandaşa. Bizim devletten daha şefkatli yaklaşmalarını bekleme hakkımız var. Süresiz nafakanın kendisi zaten haksız. Velev ki deprem bölgesinde olsun ya da olmasın insanların hayatını rezil ediyor. Kurulmuş evliliklerin yıkılmasına, hatta istenmeyen şiddet olayları meydana gelmesine neden olabiliyor. Deprem zamanında bile bu zulüm kaldırılamayacaksa ne zaman kaldırılacak? Bu konuda daha duyarlı olmalarını, daha vatandaşın durumunu daha çok dikkate almalarını bekliyoruz.
Evet.